on bin abone özel OnlyFans'ımı açıyorum. <laughs> Şaka, şaka. Ama hızlıca iki tane konu hakkında konuşmam lazım. Birinci konu The Coffin of Andy and Leyley. Bakın. Bir kişi daha The Coffin of Andy and Leyley'in farklı sonlarını yap derse gerçekten dört bin T L'lik bir katıl açacağım. Ve ona özel The Coffin of Andy and Leyley'in farklı sonlarını yapacağım. Kimse izleyemeyecek. Beni denemeyin, yaparım. Niye yapmıyorum diye sorarsanız söyleyeyim hemen. Hikayenin akışını bozmak istemiyorum. <laughs> Bir hikayeden gidiyoruz ve Chapter üçte oradan devam edeceğiz. Oyun tamamen bittiğinde farklı sonları yaparım belki ama şimdilik yapmayacağım öyle bir şey. Bunu son kez söylüyorum. Bakın gerçekten bir daha böyle bir şey gelirse az önce dediğim şeyi yaparım. İkinci olarak açacağım konu katıl. Katıla özel videolar çekmeyeceğim. Öncelikle onu söyleyeyim. İçiniz rahat olsun. Ama katıla özel bazı videoları erkenden izleme olasılığı, bazı videoları erkenden görme, izleme değil de görme olasılığı, katıl abonelerine özel canlı yayın chat'i veya direkt canlı yayının kendisi, katıla özel OnlyFans linki, <laughs> pardon yanlış söyledim, katıla özel Discord linki. Neden katıla özel olduğunu da söyleyeyim. Ee, sunucunun çok kalabalık olmasını istemiyorum. Katıla zaten taş çatlasa on kişi katıldı desek, beşi Discord'a geldi desek çok kalabalık olmaz, kafam rahat olur. Ve katıla özel topluluk gönderileri genelde oyun seçme şeyi olacak. Sonuçta katıldan bir para gelecek bana ve ben o parayı oyunlara harcayacağım. Oyunlarla da video çekeceğim. Videolarla da daha çok para kazanacağım ve daha çok oyun alacağım ve daha çok video çekeceğim ve daha çok izlenecek ve daha çok para kazanacağım. Böyle bir döngüye gireceğiz. Kapitalizmden nefret ediyorum ama yapacak bir şey yok. Neyse. <laughs> Ve katıla özel bir sürü şey daha. Ve tabii ki sizin önerilerinizi de gördüm. Onlarla alakalı da şeyler yapacağım. Evet, bu video bu kadardı. Hemen hızlıca çekip kaçmak istiyorum çünkü çok vaktim yok. Eğer sorularınız olursa yorumlarda cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere.